Evet. Şimdi benim size söylediğim takım çıkıyor.
É
Yani şurası Kemal'le Johnson. Burada Ceyhun. İlk topu onlara doğru ve orada baskıya. İlk yirmi dakika çok önemli. Niye?
Os vinte primeiros minutos são muito Eu sei que vão começar muito bem.
Müthiş başlayacağınızı biliyorum. Ama bu arada hata yapıp gol yemeyelim.
Mas não façam erros para não darmos um gol.
Onlar yesinler golü, bitsin iş. İlk maçta hatırlayın, yirmi dakika oyunun en iyisi biziz.
Não.
Kötü bir gol bizi bozdu. O şekle getirmeyelim. Seyirci ne olursa olsun, atmosfer ne olursa olsun biz itidalli, sakin, hele hele ilk dakikalarda sarı kart falan, aman sakın, sakın.
Amarelo, cuidado, amarelo.
İşimiz gücümüz maça konsantre olmak.
O nosso uso é a concentração.
Top sahada. Geliyor Ümit. Kim yanaşmış?
A bola está chegando Daniel.
Volkan. Kim var? Ali veya Ümit.
Ou Ümit.
Ali. Kim var? Xavier var.
Tem Xavier.
Hop, burası hazır.
Logo,
Ama şartlar ne olursa olsun on bir kişi oynamamız lazım.
qualquer seja o condição, temos que jogar onze jogadores.
on bir kişi.
Vamos ao jogar.
Benim arkamda bana yardım edecek adam görmeliyim.
Eu tenho que ter a certeza que vai me ajudar.
Top aldım. Arkadaşımı görmeliyim.
Quando tenho a bola, tenho que ver o meu amigo dentro do jogo.
Yan toplarda bizim etkili olmamız lazım.
Nas bolas
yüzde yüz adam markajı bizim, bize olan yan toplarda.
tem que cuidar.
Hemen alıyorsunuz.
Muito boa.
Ön direk, arka direk içi herkes geliyor.
Todos têm contenção.
Frikiklerde hemen baraj, sıçrama, kimseye boş, çabuk başlayabilirler.
Vocês Nós temos que cuidar. Eles podem jogar muito depressa.
Ceyhun'a vurdurma yok, dribling yaptırma yok, Rebrov aynı keza, şuta ortaya müsaade yok.
Não deixem jogar iniciativa para
Her şeyi konuştuk, her şeyi çalıştık. Biz oyun disiplininden on bir kişi gol de atsak kopmuyoruz.
Mesmo onze jogadores, nós temos que guardar em campo.
Gol de yesek Allah korusun. Kopmuyoruz. Oyun disiplininden devam. Neden? Fikstüre göre çok büyük avantaj oluruz. Bir rakibimizi atarız.
Temos uma muito grande vantagem.
Bu bir lig maçı. Rövanş maçı değil.
Isso hoje é o
Bu günü için önemli. Uzun vadede çok önemli değil.
Hoje
Bugün ve yarın için çok önemli.
é muito importante para hoje e amanhã.
Ama öyle bir yüreğinizi koymalısınız ki
Tem que ter uma alma tão que o público, que nós, todos que vão olhar para vocês, tenham um respeito.
buradaki tüm seyirciler, bizler, tüm Türkiye'deki, dünyadaki Galatasaraylılar size saygı duyuyor. Taktiğimiz, sistemimiz harfi harfine tek tek, toplu halde, blok halde.
Haydi haydi.
Hadi gel Ergün.
Come on, come on.
Oğlum göreyim sizi.
Quero dar Quero dar.
Göreyim sizi. Göreyim sizi.
Bir maç haydi.